Kavanozlara koyuruq yarpuz.
Evet.
Ee, anda, bir de şey var, ne var o kanser için dirdi de.
Ayran çorbası için.
He. Bir de ayran, ısırgan otu kurudarıq.
Isırgan otu.
Hı hı.
O yani her işe, her hastalığı önlüyor.
Evet. Bunlarla yemek yapıyor musunuz?
Selim Ortakale
Çorba ya da
Hı hı.
köyünde kaz
bunları iç olarak kullanıyor musunuz?
Güzeldir.
kesme olayı.
Hı hı. Çorba kullanırız.
Şu anda kazlar
Çorbaya kaynatırıq.
Hı hı.
Suyunu da içirik.
tüyleri
Evet.
Kaynatırıq, süzürük, belə sıxırım, ezirim,
temizleniyor.
Onu bir yere koy.
güzelceme. Biraz pilavımı atarım, burgul pilavı atarım,
Ben onları hemen böyle
Tamam
tencereye güzelceme kızardırım.
Evet.
Elimizi yakarız.
O oturar sosunu veririm, evvelki sıkar koyarım, şu güzel çorba olur.
Böyle daha çok.
Evet.
Ee, <clears throat> onda da sonra kuş ekmek çorbası var.
Evet.
Onu da ona da yine biraz az den atarım.
Ama duya birikir bacı. Ay temizlemiş ki bu yok.
Denden sonra da suyumu koyarım, suyumu güzelce evvelliklerimi hepsini koyarım.
Kapan.
Güzelce çorba, kuş ekmek çorbası.
Dondu.
Güzelce sosunu da veririm, oturur yeriz bacı.
Boğazı tıkandı.
Selim Ortakale köyünde kaz kesme faaliyeti gerçekleştiriliyor. Şu anda kazların tüyleri tam olarak temizleniyor. Bu yaptığınız e, olay niçin abla, bir bilgi verebilir misiniz? Yani şu anda ne yapılıyor o ateşle?
Kazlar için
Hı hı.
Ateşe turuzdan büyük tüyleri alır.
o uzun kıllar kalmasın diye.
Ha, kazların büyük tüyleri kalmasın değil mi?
Hı hı, büyük tüyler güzel olur.
Uzun tüyleri kalmasın, temizlensin.
O kılmıl bak bu kılları var ya, bu kılları kalmıyor.
Evet.
Yakıyla kıl kalmaz.
He.
Şu anda kaç kişi yapıyorsunuz bu işi?
Dört, beş, altı, yedi he.
dört beş.
Beş tane.
Peki bu olayı yaparken imece usulü oluyor herhalde değil mi?
He he imece, ha bilirsin he.
Sırayla bu bize geldi sırayla.
He.
Evet. Sırayla herkes birbirinin kazına yardım mı ediyor köyde?
He.
Evet.
Ben şimdi buna yardım ettim bunlar, ha bunlar da bana yardım etmeye geldi.
Evet.
He.
Kaç tane kestiniz kaz?
Yirmi tane.
yirmi kazınız var maşallah.
He. He.
Peki e, kazlarda şimdi e, biraz önce söylemiştiniz. Bütün her şeyini yiyoruz diye.
Her şeyi.
Kafası, kolu,
He.
Evet.
değil mi?
Ayağı, her
Ayakları.
Bir kanı yere tökülür o kadar.
Öyle bir de yüzün yüzünü yaparız.
Bile tüyü tökülür.
he.
Allah göster.
Tüyünü yıkıyoruz.
Efendim abla bir daha alabilir.
Bir kanı yere tökülür. Başka her şey yiyor.
Sadece kan, <laughs> kanı yere dökülüyor.
Tüyü yastık oluyor valla.
Evet.
Tüyü yastık oluyor.
Yani kazın her şeyinden faydalanıyoruz.
Her şey valla.
Yok ama.
Bir, bir gün muhtar güler kestik. Bir gün bize, bir gün de bunlara.
Evet.
Sırayla imeci gibi.
Siz mi kesiyorsunuz kazları?
Yok.
Erkekler.
Erkekler kesiyor.
Yok, kazları ben kesiyorum. Ben
Erkekler kesik.
Ha bu kesi.
Evet.
Kadın keser.
Geriye kalan bütün işlemler size ait.
Öbürü de bize ait.
Evet. Peki kazları siz mi yiyorsunuz, satıyor musunuz aynı zamanda?
Valla satıyoruz da hep İstanbul'da.
Yani ha bu da üç tane ördeğim var idi.
Şimdi yirmi tane kestik. on tane İstanbul'a, on tane de yiyecek.
Evet.
Tanesi elli milyon.
Hı hı.
altmış. beş yüz milyona bir on tane sattık.
Ha bu da ördektir. Sakladık hep iki kırdı.
Görümcelerime sat.
Ha bir bu ördeğimiz kaldı. Bunu da oğlum dedi kes kes kestim.
İkincisine de hediye veriyorum. Ağabeylerim var, ablamın kızları var.
Hediye olarak mı gönderiyorsunuz?
Evet, heresine birer tane, iki tane yol. Görümcelerim üç dört tane İstanbul'da var.
Değil.
Evet.
Hepsine selam söylüyorum. Vallahi, vallahi.
Hani ses ses kaydı yok değil mi?
Ses kaydını durdurdum teyze.
Neden?
Abim var İstanbul'da, iki üç tane kardeşim var. Hepsine selam yine. Onlara da selam izleyerler.
Kaldırın. Peki teyze, kazı gönderdiğiniz kişilerin hepsi kaz yeme yapmasını biliyor mu?
Abi yok, onlar köyde gitmiş, nasıl bilmiyor? Onlar da köyde büyümüş,
Şimdi nani ver serpilo.
Yaptı.
öyle İstanbul'a gittiler.
Yemek yiyecek da.
Peki kazın en güzel yemeği hangisi? Yani yapılan en güzel yemek.
Köy yerinde baba pilavı meşhur.
Neyle güzel oluyor kaz? Pilavı.
Sana bir
Pilavını neyle yapıyorsunuz peki?
Bulgur pilavı.
Bulgur pilavı.
Ha güzel.
Evet. Bir anlatabilir misiniz bulgur pilavını?
Bulgur pilavı.
Dedi.
Fasulyeyle de bulgur pilavı.
He.
Önce kazı kaç nüfuslular?
He.
O kazı, kazı bölüyorlar. Mesela sekiz nüfuslular, sekize bölüyorlar. Ondan sonra temiz iki üç su yıkıyorlar çünkü tuza basıyor. Ondan sonra kazana tek kaynadı bir o eti çıkar suyuna pilav bulguru tök. Çok güzel soğanlı moğanlı çok güzel oluyor.
Evet. Kazın kendi suyuyla yapılıyor herhalde.
Evet, yağlı hele bazıları da yağı çok yağlı olur kaz.
He.
Evet. Yağlı olması makbul yani.
Evet, yağ tökmüyoruz.
Evet. Kazın kendi yağı kendi
Öyle ne yağ?
Hele yağını
suyu.
Kendi yağınla.
almıyor, sökmüyor ha. Çok yağlı olur gerçek.
Evet. Teyze isminiz, soy isminiz neydi?
Benim ismim Emine Sede.
Emine Sedef. Yaş kaçtı teyze?
Evet. elli.
elli.
Evet.
Derlememiz burada bitmiştir. Teşekkür ediyoruz.